Bugünkü basın toplantımıza başlıyoruz. Önemli gelişmeler var. Onları yorumlamaya çalışacağız ve bu gelişmeler hakkındaki görüşlerimizi sizlere sunacağız. Öncelikle Ramazan ayındayız ve bu gece Kadir Gecesi. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı tüm Müslümanlara rahmet olan bu ayda tüm insanlığın hidayete çağrıldığı bu ayda bu gece son derece önemli. Kur'an'ın aydınlığıyla, ışığıyla, güzelliğiyle tüm insanlara haktan, hukuktan, adaletten ayrılmamayı hatırlatan bu geceyi en iyi bir şekilde idrak etmemiz gerektiği, bireysel ve toplumsal sorunlarımıza en adil, eşitlikçi ve hakkaniyetli çözümler bulmamız gerektiğini hatırlamamız gereken bir gece olduğunu hatırlatarak başlıyorum. Tüm insanlık için mübarek olsun diyorum. Evet, Sayın İmamoğlu'nun gözaltına alınıp ardından tutuklanmasıyla başlayan hukuksuzluk sürecine kamuoyu isyan ediyor, itiraz ediyor ve halen ülkenin birçok yerinde insanlar itiraz etmeye devam ediyor. Özellikle üniversite gençleri, ülkeden umudunu kesmek istemeyen, umutlu bir gelecek isteyen, yarınlarını demokratik bir ülkede geçirmek isteyen gençler bu gidişata itiraz ediyor. Bağımsız bir şekilde, etkili bir şekilde itiraz ediyor. Haklılar. Bu ülke bunu hak etmiyor. Böyle ayak oyunlarını hak etmiyor. Ne dün bir başkasına yapıldığı zaman hak ediyordu. Sayın Erdoğan'a işte bundan 30 yıl önce yapılanları hatırlatıyorum. O zaman da hak etmiyordu. Yargı kumpası şeklinde bir takım güçlerin iktidarları belirlemeye çalıştığı günlerde de hak etmiyordu. Şimdi de Sayın İmamoğlu'na yönelik bu yargı kumpasını hiçbir şekilde bu ülke hak etmiyor. Bu ülkede en dinamik güç olan gençler bu duruma itiraz ediyor ve hepimizden önce ilk sıraya geçiyorlar. Orta yaşlılardan, ileri yaşlılardan, herkesten öne geçiyor ve itirazlarını dile getiriyorlar. Toplumun dinamosu oluyorlar. Bu da son derece önemli. Bunu da iyi bir şekilde değerlendirmek ve toplumdaki hakkaniyet üzere olan değişim isteğini görmek gerekiyor. Evet, yine önümüzde önemli hak ihlalleri var. Bunları söylememiz lazım. Bu ülkede cezaevleri ağzına kadar dolmuş durumda. Onlarca insan haksızlık, hukuksuzluk nedeniyle açlık grevleri yapıyor. Bakın onlardan birisi Buca cezaevinde, yüksek güvenlikli cezaevi, Mulla Zincir, 13 Kasım 2024'ten beri açlık grevinde. Yani az buz bir süre değil. 13 Kasım 2024'ten beri süresiz açlık grevinde, hücrede kalmakta, eriyen bedeniyle adalete aç bir şekilde çok büyük rahatsızlıklar yaşamakta. Ülkede bir taraftan bir yargı kumpasıyla cezaevine atılan bir belediye başkanı ki milyonlarca kişinin oyunu almış bir kişi, öte taraftan da cezaevlerinde kötü koşullardan, haksız, hukuksuz uygulamalardan dolayı açlık grevine girmiş bir sürü kişi. Evet, Türkiye'nin 21. yüzyıldaki maalesef manzarası bu işte. Başka ihlaller de var. Bakın mesela Marmara Açık Cezaevi tahta kurularıyla dolu. Düşünün. İnsanlık dışı bir ortam. İnfaz koruma memurlarının muamelelerinden çok şikayet var. Ve cezaevi yönetiminin bütün bunlara karşı duyarsız bir yönetimi mevzu bahis. İnsanlar inim inim inliyor. Cezaevleri ağzına kadar doldurulmuş durumda. Ve önceki günlerdeki gözaltılar ve ardından gelen tutuklamalarla her taraf ağzına kadar dolmuş durumda. Her muhalifi fırsat bu fırsat diye tutuklayan bir iktidar var karşımızda. Yani zaten cezaevleri ağzına kadar doluydu. Artık istifleyerek insanları şu anda cezaevine koyuyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Çığırından çıkmış bir hal. İşte cezaevlerinin durumunu yansıtıyoruz. Bununla da yetinmiyorlar. Onlarca, yüzlerce kişiyi tekrar dün gece cezaevlerine attılar.
Ramazan Aktaş, Burdur E tipi yüksek güvenlikli cezaevinde rahatsızlandı ve yoğun bakıma kaldırıldı. Ramazan Aktaş, Isparta Süleyman Demirel Tıp Fakültesi ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İyileşmeden tekrar cezaevine gönderildi. İşlemler için tekrar cezaevinden hastaneye gönderildi. Düşünün yani. Bir mahpusu hastanede tutun yani. Habire hastane, cezaevi, pankreas kanseri evre 4 olmuş. Zayıflayan, perişan durumdaki bir insan doğru dürüst bir şekilde hastaneye yatırılmıyor. Hastane, cezaevi, hastane, cezaevi, git gel. İşte hasta mahpusların durumu bu. İleri derecede kanser olan bir hastanın şu an için yaşadığı bu. Umarım bir an evvel infaz erteleme alsın. Yine Burdur Yüksek Güvenlikli Cezaevi, Adem Destan, kendisi bir siyasi mahpus, adli mahpuslarla aynı yerde tutuluyor ve adli mahpuslarla sorun yaşıyor. Havalandırmada farklı grupların bir arada bulunmaması lazım. Fakat bulunuyorlarmış. Bunu da anlamak mümkün değil. Bu konuda da önemli sorunlar yaşanıyor. Daha da fazlası yaşanabilecek gibi duruyor. İbrahim Halil Bozkurt Şubat ayında Şanlıurfa 2 Nolu T tipi cezaevinden Erzincan Yüksek Güvenlikli Cezaevine aniden sürgün gönderilmiş. Psikolojik sağlığı iyi olmadığı için yüksek güvenlikli cezaevinde kalmaya elverişli olmadığını söylüyor yakınları. Bir an önce tedavi görmesi gerekir. Çoklu koğuşa alınması gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. Marmara 5 nolu L tipi kapalı cezaevinde bulunmakta olan Faysal Özdaş isimli kişinin ilaçları geç teslim edilmekte ve verildiğinde de doğru ilaçlar verilmemekte. Şeker, kalp, tansiyon, damar tıkanıklığı gibi birçok hastalığı var. Fakat ilaç stokta yok gibi söylemler ile ilaç temini yapılamamakta. Abdurrahman Taşçı Manisa Akhisar T tipi cezaevinde hafızasını yitirmiş, hayali şeyler, akla mantığa sığmayacak şeyler söylüyor. Kafasına bir şeyler yerleştirdiklerini ve çok sesler çıktığını, bu durumda da çok rahatsız olduğunu, hastanede tedavi edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Şimdi bütün bunların yaşandığı, bu sorunların yaşandığı cezaevlerin Bakanı, Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç geçtiğimiz günlerde bir cümle sarf etmişti. AİHM kararlarını en çok biz uyguluyoruz demişti. Yani herkes de tabii böyle spesifik bir konu incelemediği için herkes herhalde Sayın Bakan doğru söylüyordur diye düşündü. Ama Bilimsel araştırma yapan araştırmacılar bu konuyu enine boyuna araştırdılar ve Sayın Bakan'ın doğru söylemediğini tespit ettiler. Bakın Sayın Kerem Altıparmak, Türkiye'nin öncü davaları uygulamada 47 devlet arasında sondan 8. 39. olduğunu grafiklerle ispatladı. Sayın Bakan, bu ne haldir? Bakın AİHM kararlarını en çok biz uyguluyoruz. Birinci sıradayız demiştin. Tablo ortada. Bakın şu tabloda sondan 8. sırada, bakın şu gösterdiğimiz yerde Türkiye. Şurada olması gerekiyor. Sayın Bakan'a göre şurada olması gerekiyor. Bunlar bilimsel tablolar. Sayın Bakan, niye kafadan atıyorsun? Karşında yani bu spesifik bilgiyi bilmeyen insanlar olduğu için çok rahatsın tabii. Bürokratların mı seni yanılttı? Sen mi öyle atıyorsun? Bilmiyoruz. Bakın şurada olduğunu söylüyorsun. İlk sırada. AİHM kararlarını müthiş uyguluyoruz diyorsun. Ama bilimsel tablolar öyle söylemiyor. Bak şurada işte. Sondan 8. sırada. 47 ülke arasında. Yani bir de kalkıp insanları yanıltıyorlar arkadaşlar ya. Şu hale bakın. Şu hale bakın. Bakın mahpuslar 2025 yılı için bize takvim yollamışlar. Eli de iyi kalem tutan, güzel karikatürler çizen bir mahpus cezaevlerindeki durumu bir 2025 takvimiyle bize anlatmış. Bakın o takvimde neler var. Şöyle tecrit sorunu en başta diyor. Şurada bir yetkili var. Yetkili diyor ki kuyu dibi hapishanelerden sonra morg dibi hapishanelere başlayacağız. Diyor, böyle bir ironi yapıyor. Hücreleri çizmiş. Bakın siz de görmemişsinizdir. Hücreler, bakın bu ufacık bir yer, şu kadar 4-5 metrekarelik bir yer, gayri insani bir yer. Buraları çizmiş. Bütün diyor haklarınızın alındığı, sizin yalnız bırakıldığınız bir yerdir o hücreler. Bu kuyu dibi hapishanelerde bazen diyor sıkışırsınız, tuvalete gidemezsiniz. Bazen sıcaktan eriyecek kadar bunalırsınız. Bazen kalp sıkıntısı yaşarsınız, sizi duyan olmaz gibi bu karikatürlerle bunları açıklamaya çalışmış.
Kitap yasaklarından bahsetmiş, verilmeyen dergilerden bahsetmiş. Bütün bunları tarihe not düşecek karikatürlerle anlatmış. İnsanların mektuplarına nasıl el konulduğunu anlatmış. Mektup yasakları, yazılan mektuplara nasıl uyduruk gerekçelerle el konulduğunu anlatmış. Tekli ringlerde bakın insanların nasıl zor bir şekilde çok kötü ortamlarda hastaneye sevk edildiğini karikatürlerle anlatmış. Mektup gönderseniz adeta kaplumbağanın sırtına yüklüyorsunuz mektubu. O kadar geç gidiyor anlamında karikatürler çizmiş. İşte insanların nasıl yoğun bir şekilde kameralarla izlendiği, insanların nasıl çamaşırlarını bile asma konusunda büyük sorunlar yaşadığını karikatürlerle anlatmış. Bunlar gerçekten sonraki yıllarda Türkiye'de 2025 yılında kuyu tipi hapishanelerde neler yaşandığına dair çok çarpıcı karikatürler, çok çarpıcı anlatımlar. Hepsini inceledim ve oldukça önemli, nitelikli eleştiriler, zekice ironiler olduğunu gördüm. Ve bu halin, Türkiye'de bu kuyu tipi hapishanelerdeki bu halin artık gülünç ve trajik bir hale geldiğini buradan sizlere ifade etmiş olayım. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de her geçen gün aileler hapishanelere giriyor. Güya aile yılı ama aile boyu insanlar hapishanelere giriyor ve hatta aileleri perişan edecek şekilde anneler, bebekler hapishanelerde. Aylardır hapishanede olan, burada da yoğun bir şekilde gündeme getirdiğimiz Emine Güçlüer bebeğiyle birlikte geçtiğimiz günlerde cezaevinden çıkarıldı. İki çocuk annesiydi, bebeğiyle aylardır cezaevindeydi. Tutuklu olduğu halde ufacık bebeğiyle çok zor günler yaşadı cezaevinde. Tutuksuz yargılanabilirdi, ev hapsiyle yargılanabilirdi. Acımasız bir şekilde tutuklu yargılamayı tercih ettiler. Sadece anneyi değil, bebeği de cezalandırmış oldular. Bunu da biz Türkiye hapishane tarihi izlenimlerine geçirmiş olalım. Birçok mektup alıyoruz. Sevcan Akdoğan Marmara Cezaevi'nden bize yazmış, o kuyuların dibinden yazmış. Diyor ki ben 13 yaşında avukat olmanın hayalini kurmuştum. Şimdi İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Sanıyordum ki cübbemizi giyince adalet mücadelesi verebileceğiz. Adalet saraylarında adalet sağlayabileceğiz. Ancak savcılığa, sulh ceza hakimliğine, mahkemeye her çıkışımda karşılaştığım tablo beni hayalini kurduğum meslekten soğuttu diyor. Yani düşünün, bir hukuk öğrencisi cezaevinden yazdığı mektupta bize bunları anlatıyor. İşte Türkiye'nin maalesef sürüklenmek istediği geleceği bu arkadaşlar. Herkes bunu bilsin. Öğrencileri gözaltına almakla kalmıyorlar. Gözaltına alırken bir de böyle burunlarını sürtmek amacıyla, zulmetmek amacıyla çıplak arama yapıyorlar. Bunu da söyleyelim. Türkiye'de bunu Özlem Zengin aylardır, yıllardır inkar etmeye çalışır ama son gözaltılarda bile yoğun bir çıplak arama şikayeti aldık. Utanmadan bunu reddediyorlar. İnsanların onuruyla, haya duygularıyla oynanıyor ve burunları sürtülmeye çalışılıyor. Bu onursuzluğu kabul etmeyince de bir ton darp ediliyorlar, dayak yiyorlar. Bunlar bilerek yapılıyor ve halen de hiç utanmadan bu mecliste çıplak aramayı reddeden vekiller var. Çok üzücü. Halktan ne kadar uzak, kopuk olduklarını net bir şekilde gösteriyorlar. Hal bu işte arkadaşlar. Bakın onlardan birisi protestocu genci 7 polis birden dövdü diyor. Yani bir polis yetmiyor, 7 polis birden yükleniyor öğrencinin üstüne. Bakın size bir başka belge göstereyim. Türkiye'deki hukuksuzluklara dair bir belge bize bir vatandaş gönderdi. KHK ile ihraç edilmiş bir vatandaş. Biruni Üniversitesi Estetik ve Kozmetik Uygulamaları Sertifikalı Eğitim Programı'na katılmak istemiş. Yani bir eğitim programına katılacak vatandaş. Zaten fiyatlar çok yüksekmiş. Bir de sen KHK ile memuriyetten ihraç edildin, herhangi bir kursa da katılamazsın şeklinde şu kırmızı yazı karşısına çıkmış ve kursa katılamamış. Düşünün yani insanları nasıl çaresiz bırakıyorlar. Aç susuz kal, seni işinden attık, başka bir iş de öğrenme, senin canına okuyacağız, seni imha edeceğiz demek istiyorlar. İşte belgesi, işte bir soykırım belgesi daha Türkiye siyasi soykırım tarihinin bir belgesi olarak elimizde duruyor.
İsmet Aslan Disk Sosyal İş de halen 7 Ekim'den beri tutuklu bir sendikacı. Bugün duruşması yapılıyor. Umarım serbest bırakılır. Bunu da gündem etmiş olalım değerli arkadaşlar. Sağlık sistemindeki problemler yoğun bir şekilde yaşanıyor. Odyometrist arkadaşlarımız bize başvuruyorlar. Odyometri teknikerleri, 500 tekniker, sağlık sisteminde işini bilen ortopedi teknikerleri bize son zamanlarda bu hafta içinde iki önemli grup başvuru yaptı. Ortopedi teknikerleri, odyometri teknikerleri ve artık Sağlık Bakanlığı'na bu kardeşlerimizi bekletme, yani bunları işe al, o kadar süredir işsizler, olacak iş değil diyoruz. Belki çok kimse umursamıyor ama bakın şu küçük kız çocuğu ile ilgili bir bilgi vereceğim size. Bu gördüğünüz kız çocuğu şu an yaşamıyor. 6 yaşındaki Suriyeli Fatma komşusu tarafından tecavüze uğradıktan sonra vahşice öldürüldü. Cani küçük kızın cesedini parçaladıktan sonra toprağa gömdü. Fatma'nın babası İbrahim El Muhammed kızının cesedini parçalanmış halde buldu. Cinayetle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında 50 yaşındaki fail tutuklanarak cezaevine yollandı. Fatma Suriyeli olduğu için bu canilik konuşulmadı, haber yapılmadı. Üç maymunu oynayan insanlığa bu fotoğrafı sunuyorum ve bu kız çocuğunu unutmanın hiçbir mazereti olmadığını hatırlatıyorum. Bu duyarsızlığı, bu vicdansızlığı da kınıyorum. Bu toplumda bu alçaklığı yapan, bu vicdansızlığı yapan bir katil ve buna duyarsız kalan insanlar var maalesef. Evet, şimdi de her hafta gündeme getirmeye çalıştığımız, öneminden dolayı gündeme getirmeye çalıştığımız çok önemli hak ihlalleri. Herkes unuttu ama biz unutmuyoruz. Mesela belli bir kredi alma karşılığında Suudi Arabistan Konsolosluğu'nda öldürülmüş olan Cemal Kaşıkçı'nın durumu. Dosyası Cumhurbaşkanı'nın o kadar atıp tutmasından sonra Suudi Arabistan Büyükelçiliğine verildi. Dosya kapatıldı ama bizim nezdimizde, vicdanlar nezdinde dosya kapatılmadı. Bu olayı hatırlatmaya devam ediyoruz. Osman Kavala haksız hukuksuz bir şekilde bakın gezi gözaltı ve tutuklamaların yapıldığı bu günlerde o günde Haksız ve hukuksuz bir şekilde takibe alınıp daha sonrasında yıllar sonra tutuklanan Osman Kavala'nın durumu belki çok kişi tarafından unutuldu ama biz hatırlatmaya devam ediyoruz. Şerif Mesudoğlu işlemediği bir cinayetin faili olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında belki çok kişi unuttu ama biz unutmuyor ve onu her hafta hatırlatıyoruz. Selçuk Kozağaçlı, Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı, vatandaşlar için idealistçe uğraş verdiği birçok konu sonrasında bir takım gerekçeler ileri sürülerek tutuklanıp yargılandı ve acımasız cezalara çarptırıldı cezaevlerinde ama bu nitelikli hukukçuyu hiçbir zaman için unutmadık, unutmayacağız. Sevinç Çakır neredeyse bir yıl oldu Adalet Bakanlığı'nın önünde Ramazan günlerinde Adalet Bakanlığı önünde iftar açmaya çalıştı. Ona bile izin vermediler. Sesini duyurmaya çalışan bir anne, oğlu Diyarbakır Yüksek Güvenlikli Cezaevinde Murat Çakır gencecik, suçsuz günahsız bir insan ve o anne de bir yıla yakındır Adalet Bakanlığı'nın önünde oğlum suçsuz günahsız, oğlum için bir çözüm bulunsun diye haykırıyor. Onun yanındayız. Gabonlu Dina zulmen katledildi ve faili olarak gösterilen kişi de serbest kaldı ve sonuçta Gabonlu Dina için adalet gelmedi. Yusuf Bilge Tunç 6 Ağustos 2019'da kaybedildi. Korkunç bir cinayete kurban edildi belli ki ve sonuçta bu konunun da üstü örtülmeye çalışıldı ama biz bu acımasız kaçırılmayı ve cinayeti hiçbir zaman için unutmadık, unutmayacağız. Tüm yetkililerden Yusuf Bilge Tunç hakkında bilgi istemeye devam edeceğiz. Faili meçhul diye bu dosyanın kapatılmasına müsaade etmeyeceğiz. İnsanların suçu, günahı varsa mahkemede yargılanıp cezalandırılır. Bir şekilde kaçırılıp bir yerlerde kaybedilmez. Bunu tüm Türkiye idarecilerine tekrar söylüyorum. Kimseye bunu unutturamazsınız. Hatırlatmaya devam edeceğiz diyoruz. Zorla kaybedilip kaçırılan iki kişinin fotoğraflarını sergiliyorum. Onlar da zorla kaybedilip kaçırılmıştı. Allah'tan ortaya çıktılar. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde ortaya çıktılar. 6-7, birisi 6 ay sonra, birisi 9 ay sonra ve doğru dürüst bir açıklama yapılmadan cezaevine atıldılar. Türkiye böyle olayların yaşandığı bir ülke maalesef.
Gülistan Doku 3 yılı geçti. Yıllardır kendisinden bir haber alınamıyor. En azından cenazesi bulunsun diyor yakınları. O konuda da hiçbir haber yok. Hürmüz Diril zorla kaybedilip kaçırılan insanlardan birisi. Eşi Şimuni Diril'in cesedi bulunduktan sonra kendisinin cesedi bile bulunmadı. Ailesi halen onu aramakla meşgul. Korkunç bir cinayete kurban edildiği ve hakkında adil bir yargılama yapılmadığını düşünüyoruz. Bugün de basın toplantısını burada bitiriyor. Herkese sevgi saygıyla selamlıyorum.